Merhabalar, TÜSAD Bilimsel Video serimizde en son kanser olgusu tartışmıştık ve Özgür Hocam bize bir kanser olgusu anlatmıştı. Tam olarak nerede kalmıştık Özgür Hocam?
Şöyle hocam, evre 4 beyin metastazı gelişmişti hastamızın. Bunun üzerine biz de immünoterapi, nivolumab tedavisi başlamıştık. Ve tedavi ikinci kürden sonra hastada yaygın döküntüler ve genel durum bozukluğuyla hastayı servisimize interne etmiştik. Hastaya yaptığımız dermatoloji konsültasyonunda bunun bir cilt reaksiyonu olduğu ve Stevens-Johnson sendromu olduğu saptandı. Çünkü çok yaygın döküntüleri vardı ve hasta çok rahatsızdı gerçekten. Bunun üzerine hastaya hem antihistaminik tedaviler hem de steroid tedavisi başlandı çok yaygın olduğu için. Bu ciddi bir şekilde yanıt verdi hasta ve tüm cilt reaksiyonları geriledi. Ancak daha sonra konsey kararıyla ciddi yan etki geliştiği için artık bu tedaviye devam etmedik. Nadir...
Kesilmesi de gerekliydi zaten, değil mi?
Evet, onu söyleyeceğim.
Çünkü hayati bir durum Steven Johnson'da.
Evet ama yine de devam edilmeli mi diye halen soru işaretleri var. Sonuçta ne olursa olsun acaba yanıtı engelliyor muyuz diye de düşünülüyor ama bunlar nadir vakalar olduğu için hala net cevaplar yok.
Peki net cevapları alabileceğimiz bir yer var mı acaba?
Bununla ilgili çünkü immünoterapi artık çok sık kullanılmaya başladı ve birçok yan etkiler gözükmeye başladı. Bununla ilgili Akciğer Kanseri Çalışma Grubu'ndan hocamız Doçent Doktor Pınar Akın Kabalak bize bu yan etkilerle ilgili bilgilendirme yapacak.
O zaman izleyelim. Ve bir sonraki videoda da buluşmak üzere dileyelim.
İzleyelim. Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Akciğer kanseri yönetiminde büyük avantajlar sağladığımız immünoterapilerde en önemli problem toksitelerin gelişimidir. Normalde tümör hücresi immün sistemin kendine karşı tolerans noktalarını kullanaraktan hareket eder. İmmün kontrol nokta inhibitörleri ise bu noktalarda blokaj sağlar. Ve immün sistem bu ilaçlardan sonra yeniden aktif hale geldiğinde bazı hedef dışı organ ve dokularda toksiteye yol açmaktadır. Bu nedenle biz böyle hastalarda tedaviye başlamadan önce mutlaka detaylı bir anamnez, fizik muayene ve bazı kan parametrelerine bakmamız gerekiyor. Hastalarda otoimmün hastalık, kronik enfeksiyon varlığı, endokrin veya organ spesifik herhangi bir hastalığın olup olmadığı, özellikle akciğer hastalarında optimal KOAH tedavisi alıp almadığı önemlidir. Rutin kan tahlili olarak hemogram, biyokimya, tiroid hormonları, hemoglobin A1C, hepatit paneli, HIV antikoru ve lipid profilini rutin bakmak durumundayız. Fizik muayenede bir cilt bulgusunun olup olmadığı, mukozaların durumu ve özellikle egzersiz ve istirahatteki satürasyon durumunu ölçmemiz gerekiyor. Pulmoner inceleme olarak da özellikle KOAH, bronşektazi veya interstisyel akciğer hastalığı gibi kronik parankimal akciğer hastalığı olan olgularımızda solunum fonksiyon testi, difüzyon kapasitesi ve 6 dakika yürüme testini yapmamız gerekiyor. İmmünoterapi toksisitesinde genel yaklaşımda en önemli şey akla gelmesidir. Tanıda gecikmeyi engellemek için hastalarda yeni ortaya çıkan pulmoner bir semptomda <clears throat> bunun akla gelmesidir. Ayırıcı tanıları dışlayaraktan yola çıkıyoruz. Toksitenin ne olduğunu tanımlıyoruz ve uluslararası geçerliliği olan grade sistemi ile toksitenin derecesini tanımlayıp tedavi planımızı ona göre yapıyoruz. İmmünoterapi toksitesinde sıklık %5'in altındadır ama grade 3 ve üzeri toksite %1 ile 2 oranında görülebilmekte. Gastrointestinal, cilt gibi epitel rejenerasyonun hızlı olduğu noktalara ait toksiteleri sık görmekle beraber pneumonitis, mortalite ve morbidite için önemli bir sebep olduğu için en önemli yönetilmesi gereken toksiteler arasındadır. Ve ortaya çıkış zamanı bu toksitenin ortalama 2,1 ay gibidir. Kombinasyon tedavilerinde bu ihtimal biraz daha artmaktadır, %43 gibi. Klinik olarak karşımıza gelen hasta genelde sigara içen ya da bırakmış, erkek cinsiyette daha fazla, tedaviden sonraki ortalama 2-3 ay içerisinde semptomların başladığı, daha önce hiçbir tedavi almamış olgulardır. Kuru öksürükle, göğüs ağrısıyla, nefes darlığıyla veya göğüste bir rahatsızlık hissiyle bize başvurabilirler. Solunum fonksiyon parametreleri restriktif özellik taşır. Difüzyonda, total akciğer kapasitesinde ve zorlu vital kapasitede azalma görürüz. Ve pneumonitis tanısı koyup tedavi başladıktan sonra takip ederken de yine solunum fonksiyon testlerindeki düzelme hızı bizim tedavi süre ve miktarımızı belirler. Radyolojik olarak bu hastalarda en iyi görüntüleme yöntemimiz ince kesit akciğer tomografisidir. Buzlu cam, bazen bronşektazi, interstisyel septal kalınlaşma, nodüller veya nodüler konsolide alanlar, bazen de nadir olarak ters halo bulgusu karşımıza çıkabilir. Tedavide genel prensip ortada yaygın bir inflamasyon olduğu için bunu baskılamada sistemik steroidler ön planda olur. Mutlaka destek tedavisi, hastada oksijenizasyon ihtiyacının giderilmesi, hidrasyon ve gerekiyorsa sekonder bakteriyel enfeksiyonlara yönelik tedaviler uygulanmalıdır. Kısa dönem steroid kullanımında antitümör etkinlikte bir azalma izlenmez. Hasta bu konuda rahat olmalıdır. Ama başladığımız zaman steroidi yavaş ve kontrollü bir şekilde azaltmamız gerekiyor. Aksi takdirde yeniden pneumonitis bulgularında alevlenme görürüz. 48-72 saat içinde eğer steroide yanıt alamadıysak ikinci immünmodülatör tedavileri akla getirmemiz gerekiyor. Özellikle ilk tercihimiz infliximab olabilir.
Tedavi yaklaşımında dediğim gibi uluslararası grade'leme sistemini kullanıyoruz. Grade 1'den Grade 5'e kadar. Grade 1'de hastalar asemptomatiktir. Yakın klinik takip yapılabilir. Grade 2'de hasta semptomatiktir. Günlük aktivitelerinde kısıtlanma yavaş yavaş başlamıştır ve parankimde %25 ile 50 arası bir tutulma vardır. Bu durumda mutlaka tedaviye ara veriyoruz. Ayırıcı tanı süreçlerini başlatıyoruz. Yakın kontrol ediyoruz. Eğer hastaya hızlı ulaşamayacaksak gerekirse hastane yatışı yapıyoruz ve 1-2 miligram kilogram gün dozdan metilprednizolon tedavisine başlıyoruz. Yanıt alamazsak 72 saat içerisinde grade 3 basamak kabul edip hastada tedaviyi arttırma yönüne gidiyoruz. Grade 3'te artık hasta ciddi semptomatiktir. Mutlaka hastane yatışı gerekir. %50'den fazla parankim tutulumu vardır. Daha yüksek doz 2-4 miligram kilogram dozunda günlük metilprednizolon başlamamız gerekmekte. Ve 6 haftadan uzun süre, en az 6 haftadan uzun süre azaltarak kontrollü tedaviyi kesmemiz gerekiyor. Yine bu aşamada da ayırıcı tanı süreçlerimiz işleyecek. Grade 4 ve Grade 5 artık olayın daha ağır ve solunum yetmezliğinin geliştiği olgulardır. Çok nadir olarak göreceğimiz diğer pulmoner toksitelerde emboli, tüberküloz enfeksiyonunun reaktive olması, plevral efüzyon, özellikle nivolumab ile daha çok psödoprogresyon belirtisi olarak karşımıza çıkabilir. Sarkoid benzeri reaksiyon ve sarkoidozis olarak sayabiliriz.